Benim bir tanecik ailemin en güzel kısmı. Size yemin ediyorum Çin'i sırtımda taşıdım vallahi. Evet, bu dedemin hediyesi neredeydi benim ya? Dedemin hediyesi burada.
Ersin, look at me.
Aynen. Abla ne yaptı kız kıza ya? Aynı bizim oraların kızına benzemiş ya bu. Çok güzel olmuşsun. Ha, ya gel buraya abla. Al bakalım abla. Evet. Bak yenge, abime aldım bugün telefon. Çin'in en kral telefonunu aldım. Bir şey daha var. Bu da ikinize. Evet. Anacığım, seni unutur muyum ben hiç be? Evet. Al bakalım, bu da senin hediyen.
Oğlum ben o kadar kumaşı ne yapacağım?
Anacığım, ben Çin'e giderken sen bana kefen paranı vermiştin ya.
He?
İşte ben de sana kefen getirdim. Bütün sülalecek artık bununla gömülürüz. <laughs> Şaka be anacığım, şaka. Ya ben hepimiz hacca gideceğiz diye söz vermedim mi?
He.
O yüzden de ne yaptım sana? Umreli kıyafet aldım.
Allah razı olsun.
Ne demek, ne demek?
Ersin bu ne?
Luan'a sor okusun.
Deli mi ney? Ben nasıl sorayım lan?
Doğru söylüyorsun. Luan, could you read this for her?
Okay.
Şeyin hediyesini bulamıyorum.
Lan bütün mahalle kaynıyor oğlum. Ne yaptın lan sen? Nerede o?
Babacığım hoş bulduk. Önce bir öpeyim.
Nerede?
One spoon every night, one spoon. Okay?
Evet.
Baby.
Bebek mi?
Yeah.
İlahi Ersin, ben bile anladım.
Lan bu bizim buranın insanlarına benziyor ya lan.
Ama bunun anası Uygur Türk'üymüş. Uygur Türk'ü olduğu için aynen bize benziyor bu. Ne olacak ya?
Ersin torunum.
Allah!
Duydum ki bana Çin'den bir manita getirmişsin. Aa, nerede o?
Orada.
Aman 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 aman. Bu ne güzellik. <laughs> 85 yıl böyle bir güzellik için yaşadım, bir o kadar daha yaşarım. Türkçe biliyor mu bu civciv?
Evet dedeciğim, sana Çin'den Türkçe bilen bir tane civciv getirdim. Allah'ını seversen dede, sen ne diyorsun ya? O Luan, o benim karım.
Ne? Karın mı?
Karım tabii. Çok sevgili ailem, yemeğe başlamadan önce 2 dakikacık vaktinizi almak istiyorum. Ben bu adama bir söz verdim. Ve şu anda o sözü tutmanın kıvancı içinde karşınızda oturuyorum. Siz bana ne dediniz? Evlen, çoluk çocuğa karış, iş güç sahibi ol demediniz mi? Dediniz. Peki şu anda karşınızda kim oturuyor? İthalat, ihracat yapan bir iş adamıyla onun zevcesi oturuyor.
İyi de oğlum biz şimdi öyle...
Anacığım, sen işler hiç öyle sizin düşündüğünüz gibi gitmeyecek. Her şey yoluna girecek.
Ersin, mallar ne oldu esas mallar?
Enişteciğim, Çin'den kaldığım mallar bir hafta içinde yurdumuzda, gümrükte olacak. Adres olarak senin dükkanınkini verdim, sıkıntı yok yani, merak etmeyin.
Bana bakın, ben öyle Çin'de minde düğün müğün anlamam, tamam mı?
İmam nikahı olmadan da bu iş olmaz. Misafir odasında kalsın bu nikah kıyılana kadar. Anladın değil mi? Anladın. Heh, tamam. Ersin. Neydi bunun adı?
Luan baba.
Luan.
Luan, Luan.
Ni hayo şiyah. Civciv banyo mu?
Civciv?
Evet civciv. Ye çi yu şu şov. Şav şav. Fiçan kay. Ben ne dedim şimdi? Dedim ki küçük, minnacık, çok tatlı pıtırcık dedim. <laughs>
Ya yuh dedi ya, sen bunları nerede öğrendin, ne ara oraya yazdın da neden buna söylüyorsun?
Sen beni bilirsin. Ben işi şansa bırakmam. Şimdi söyleyeceksin ona. Güzel bir pıtırcık bulacak bana. Çince konuşacağız ha.
Vallahi böyle bir gene sahip çocuk yapma fikri büyük risk. Çocuk yapma planını bir süre donduruyorum hava.
O nasıl laf Şükrü? Biz önce şu çocuk işini bir halledelim. Karakteri benim sülaleme çeker. Sen hiç merak etme. Şu köpek niye havlıyor sen bir bak hele.
Nesine bakacağım ya? Her gece havluyor zaten.
Sen bilirsin.
Ya bırakın şimdi siz de köpeği möpeği ya. Hadi yemeğe hadi hadi.